Orhan Bey, siz bu yüzükleri gördüğünüzde ne düşündünüz?
Ben öyle düşündüm açıkçası, hani eşine bir tepki göstermek için koyduğunu ben ama onları şey olarak...
Yok, kendi aldı. Onları bana attı.
Hayır hayır, onları ben şey olarak ama sonuçta evliliği ifade ediyor ya.
Anne bak dedi, Dorika yüzük dedi. Evet.
Yüzük, ben alyansını görmedim. Ben alyans olarak düşündüm onları.
Alyansın içinde zaten şey yazıyor. Fotoğrafta var değil mi alyansı?
Bak. Var değil mi?
Bir önemli detay daha var açığa çıkan.
Bu yüzüklerle ilgili bir şey de söylemek istiyorum.
Bize... Hah, söyle lütfen.
Yusuf'la bir telefon görüşmesi yaptığımda bana dedi ki Arzu'nun dedi yüzükleri neredeymiş dedi. Ben de dedim ki banyoda dedim, rafın üzerinde bulunmuş. Allah Allah dedi, onları almamışlar mı dedi. Böyle bir şaşkınlıkla evet cevap verdi bana.
Yusuf. Yusuf çok enteresan sorular soruyor.
Yusuf niye yüzükleri soruyor ya?
Çok enteresan sorular soruyor.
Takıntılı aşık olduğu iddia edilen kişi Yusuf.
Evet. Hı hı.
Zaten tek taşı kayıp, saati de kayıp.
Tek taşı yok, evet, bir de saati yok.
Ha, tek taşı saati kayıp.
Evet.
Aynen, onlar bizim elimize geçmedi.
Bunları niye söylemiyorsunuz önce?
Bunlar çok önemli.
Bunları
Önemli yani.
Onlar yok.
söylemiştik aslında.
Bilezikleri var.
Hayır.
Alyansı
Programda değil.
Ben ilk kez duyuyorum.
parmağında. Uğur diyor ya
Ama bu çok önemli.
Peki.
annesi altının peşine düşmüş, peşine düşmüş. Altını benim kızım bir bilezik, ben bilezik, babası bilezik. Onların yaptığı 2 yarım, 3 tane çeyrek. Kuzenleri bile 100 lira taktılar benim kızıma. O bilezikleri de biz ne yaptık? Çocuğum giderken onları bırakmıştı. Çeyrekleri zaten mesajları duruyor, göster kızım. Anne babam o çeyrekleri satsın, yarımları satsın. Karta atacağım onları dedi. O diğerlerini de kızım böyle olduktan sonra hepsini avukatlara, 3 tane avukat tuttuk biz İlkay Hanım. Onların yol parasını verdik, yemek parasını, sürekli İstanbul'a gidip geldiler. Onların işte ihtiyaçlarını karşıladık.
Şimdi dur, bunlar...
Kızım kredi çekti ayrıca.
Hayatım çok önemli bir şey çıktı şu an ortaya.
Evet.
Dinleyemiyorum vallahi. Tek taşlı saati kayıp.
Evet.
Evet, yok onlar.
Evet, tek taşı yok.
Peki bunu ifadenizde falan belirttiniz mi? Bunların eksik olduğundan bahsettiniz mi? Bakın bu farklı bir anlama geliyor çünkü.
İfademde belirtmedim. Hı hı, ifademde belirtmedim ama avukata iletmiştim bizim önceki avukatımıza.
Ama bu avukata iletmek değil, bunu belirtmeniz gerekiyor.
Göremedik çünkü ifadelerde.
Buraya bile gelince yani ablam hayatı gitti, her şey var, tek taşıyla saati yok diye söylemeniz
İfadede yok. İfade...
Evet, ikisi yok.
gerek. Emniyete gidince söylemeniz gerek.